Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hep beraber kedilerimizin bakımlarını yapıyoruz. Aslında bakımlarını dediğime bakmayın, göz bakımı yapacağız bugün. Sizler de bu sayede kedilerin göz bakımlarını öğrenmiş olacaksınız. Hem böyle birazcık kedilerimi çekeceğim, ortada çekeceğim. Hem de onların göz bakımlarını falan nasıl yaptığımı çekeceğim. Ne gibi ürünler kullandığımı göstereceğim. Umarım sizler için eğlenceli, güzel bir video olur arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi benim stüdyo olarak kullandığım odamdayım. Ve Hüso'muz ne yapıyor? Hemen göstereyim size. Hüso'muz buradaki kutunun içine girmiş. Hüso. Hüso. Öğle sıcağında sıcaktan bunu aldılar. Uyukluyorlar tabii ki. Bakın arkadaşlar, bu ürünleri kullanacağız göz bakımı yaparken. Bunlar neler? Bir tanesi şöyle göstereyim size. Böyle bir göz kulak temizleyici. Herhangi bir marka olabilir. İsterseniz kendiniz de karar verebilirsiniz. İsterseniz hekiminize de danışabilirsiniz. Böyle bir göz kulak temizleyicim var. Bir de böyle bir pamuğum var arkadaşlar. Bunları kullanacağız. Bunlarla beraber kedilerimizin gözlerini temizleyeceğiz. Hüsomuz her zamanki gibi meraklı. Ortaya yeni bir şeyler çıkınca böyle meraklanıyor. Değil mi? Değil mi fıstığım benim? Değil mi? Değil mi? Değil mi güzel yakışıklı seni? Yakışıklı seni. Yakışıklı seni, yakışıklı. Tipe bak. Tipe bak. Mişa'mız nerede? Hemen onu da bulalım. Şimdi Misha uyuyor arkadaşlar. Mişa'nın uykusunu bölmeyelim. Birazdan belki ayılır sesimize. O arada Hüsrev'inkini temizleriz. Daha sonra da Mişa'nınkini temizleriz. Şu ortalığa bakar mısınız bir? Şimdi bu arada videolarda kullandığım inceleme kabı. Şu yastığın yerde oluşunu görüyorsunuz. Bunların burada oluşunu görüyorsunuz. Bunun sebebini anlatayım size. Neden böyle dağınık ortalık? Şimdi ben bunları normal bildiğiniz bu şekilde koyuyorum. Yastık şeklinde. Ama şu yaramaz. Aha, kedimiz de geldi, mişkimiz. Şu gördüğünüz arsız bunların hepsini yere indiriyor. Yani bunları burada durması 10 dakika, 15 dakika, maksimum 1 saat. 1 saat sonra bunların hepsi odanın içinde yerde arkadaşlar. İşte kediniz hareketli olunca birazcık böyle olabiliyor. Değil mi? Değil mi benim yaramaz oğlum? Değil mi? Değil mi? Eşek seni. Bu da sakin kızımız. Şu an kızgınlığa girdi ama daha kısırlaştıramadık. Biliyorsunuz tedavisi devam ediyor. Tedavisi bittikten sonra inşallah kısırlaştıracağız arkadaşlar. Daha kendini tam toparlayamadı. Gitti oraya yatacak şimdi de. Ayrıyeten başlamadan şunu da belirteyim sizlere. Neden benim böyle şeylerim ortada duruyor? Mesela neden bunları kaldırmıyorum, böyle ortada bırakıyorum? Kutulara, çantalarına bazı kediler girmiyorlar. Çok zorluk çıkartıyorlar. Bu sebeple ben yavruluklarından beri bu kutuyu ortada tutuyorum. Kediler de bunun içinde yatmaya alışıyor. Böylece bu kutu onlar için bir stres kaynağı olmaktan çıkıyor. Onlar için sakinleşebilecekleri, dinlenebilecekleri bir alan oluyor. Bu nedenle veterinere götürürken kutuya sokma gibi bir derdim olmuyor. Kutuyu zaten ortaya koyduğumda direkt gelip kendileri içine giriyorlar arkadaşlar. Siz de böyle yaparsanız kedinizi çantasına, kutusuna, taşıma kabına, artık ne diyorsanız kolay bir şekilde alıştırabilirsiniz. Ne yapıyorsun sen ya? Yere atacak onu bak.
Bak şimdi yaramaz. Hı. Beğendin mi yaptığını? Beğendin mi yaptığını? Beğendin mi? Beğendin mi? Şimdi arkadaşlar yanımıza böyle bir malt ödülü de aldık. Bu malt tableti. Kedilerimizin gözünü sildikten sonra veya başka bir temizliğini yaptıktan sonra böyle kedilerimizi ufak tefek ödüllendirirsek daha da güzel olur arkadaşlar. Daha mutlu olurlar. Hüso, yiyecek mi? Yemek istiyor musun? Tamam, birazdan vereceğim gözünü sildikten sonra, tamam mı? Hadi gel buraya gel. Mişik, sen istiyor mu? Tatlı mişik. Bunu çok seviyorlar arkadaşlar. Hem malt, bildiğiniz malt özelliği var. Kedilerin tüy yumaklarını atmaya yarıyor. Hem de böyle tablet şeklinde, yani kıtır kıtır yiyorlar arkadaşlar. Şimdi ben kameramızı şöyle sabitleyeyim isterseniz. Sonra kedilerimizin gözünü temizlemeye başlayalım. Şöyle oturalım bakalım. Evet, böyle gayet güzel. Şöyle yaklaşırım bir de size. Kedilerimizin gözünü buradan rahatça görürüz. Bu kızımız bu aralar Mişa'mız kızgınlıkta arkadaşlar. Kızgınlığa girmesini hiç istemiyordum. Biliyorsunuz tedavisi devam ediyordu. Ama bir anda işte tedavisi devam ederken de kızgınlığa girdi. O yüzden yine kısırlaştırma işi biraz ertelendi. Kızgınlığın bitmesi lazım. Kızgınlığı bittikten sonra biraz bu aralar stres çekiyor ama şey yapacağız. Neydi onun adı? Tekrardan götüreceğiz, testlerini yaptıracağız. Bir türlü kısırlaştıramadık bebeği ya. O herpes virüsten sonra kendisine bir türlü gelemedi. Ama toplanacak yani tedavi ettire ettire hiç olmadı fakülteye gideceğiz zaten. Fakültede baktıracağız. Değil mi bebişim benim? Yok sana koca. İsterseniz önce Hüso'yu yapalım. Hüso'yu bir aradan çıkartalım. Ondan sonra Mişa'nın gözlerini temizleriz. Gel bakalım sen buraya. Yakışıklı oğlum benim. Şimdi arkadaşlar ben bu markanın ürününü kullanacağım gözünü temizlemek için. Şöyle dur bakalım kucağımda sen. İki tane başlık var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ben şöyle spreyli olanı kullanacağım. Bir de ihtiyacımız olan şey şöyle bir pamuk. Kulak pamuğu da olabilir. Böyle pamuğu çok olan kulak çöpleri var. Onlardan da olabilir. Bunlara makyaj pamuğu deniyor galiba. Ben bundan kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle yuvarlak bir pamuk. Kedi gözünü temizlemede bir şey yok. Şöyle bildiğimiz buraya pamuğumuza spreyimizi sıkıyoruz arkadaşlar. Spreyimizi sıktıktan sonra kaçan kedimizi yakalıyoruz. Kucağımıza oturtturuyoruz. Bazı kediler birazcık sorun çıkartabilir. Şöyle size de göstermek için yakınlaşayım. Dur oğlum dur. Hemen gözlerinin çevresini bununla şu şekilde siliyoruz arkadaşlar. Bu bazı kedilerde iz oluyor çapaktan biliyorsunuz. Onları da temizler. Şöyle çevresini bununla temizlediğinizde gayet güzel oluyor. Şurayı da temizleyelim. Hüso'da zaten çok fazla çapak olmuyor. O yüzden Hüso'ya çok fazla bir şey yapmaya gerek yok. Benim aslan oğluma bu kadarcık yeter. Göz temizliği dediğimiz şey bu kadar arkadaşlar. Tamam tamam dur. Şimdi ödül vermem lazım bak sana. Gel mama mama. Hemen bak, hemen mamayı duyunca gitme şeyi kaçtı. Hani kaçıyordun? İstiyor musun? Ama görmeleri lazım. Dur. Yediğini dostlarımızın görmesi lazım değil mi? İstiyor musun?
Al al. Isır. Bakın şimdi hatta size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şöyle alalım. Maltımızı alalım. Mama. Atacağım şimdi. Yakala, tamam mı onu? Yakala, tamam mı? Koş. Yakaladın mı? Yeter sana bir tane malt ya. Yok sana tekrardan malt. Şimdi mişkimizi alalım. Mişkimizin de gözünü temizleyelim. Benim güzel kızım, benim güzel kızım, yakaladım. Hemen yeni bir pamuk alıyoruz. Şuradan şöyle çıkartalım. Sıvımızı sıkalım. Gel bakalım. Gel. Mişa'da oluyor birazcık çapak gördüğünüz gibi. Şöyle hemen şöyle yüzünü gözünü temizleyelim. Oh benim güzel kızım, mis gibi oldu. Mis gibi oldu. Oh, ıslak burnunu yiyeyim senin. Şimdi hemen mişkimize de ödül verelim. Bu birazcık nazlı yiyor ama ödülü. Öyle Hüso gibi eşkıya değil bu. Değil mi kızım? Ah. Mama. Al bakalım. Yiyecek misin? Bak mama var burada. Şuraya koyalım. Hop, aldı kaçtı. Aferin sana. Bir tane daha mı istiyorsun? Dur sana başkasını vereceğim, tamam mı? Bunu vermeyeceğim. Bekleyin, hemen başka bir ödül getirelim. Mama. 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 Gel buraya. <laughs> Tam bir maymun ya. Ya ısıracağım seni, ısıracağım seni. Bakın şimdi. Yakala. Hüso. Nereye gitti? Aha, Mişa'nın önüne gitti. Vallahi Mişa yiyor arkada. Aferin Mişikime. Sen ye bunu da. Bu da arkadaşlar tüyler için bir tablet. Yani biraz önce verdiğimiz malttı bu tüyler için. Hüso, mama. Mama. İstiyor musun? İstiyor musun? Gel bu sefer ileriye atacağım. Gel. Gel. Mama gel. Gel gel gel. Gel. <laughs> Tam bir eşkıyasın sen ya. Seviyorsun değil mi böyle şeyleri? Bir de şunu çok seviyor arkadaşlar. Bu ip için çıldırıyor. Hop, sakin ol lan.
Köpek gibi tutunca da bırakmıyor. Yakalayınca bırakmıyor. Sen tam bir köpeksin. Hayır. Ver onu bana. Verir misin onu bana? Manyak ya. <laughs> Tam bir delisin. Tam bir deli. Evet arkadaşlar, bu video böyle size hem birazcık eğlendirmek, yüzünüzü güldürmek, bir de hazır çekmişken kedilerin göz bakımını göstermek için anlattım. Dediğim gibi herhangi bir marka olabilir kullandığınız göz bakım ürünü, hiç fark etmez. Ben genelde temizlik için bu şekilde temizlik ürünlerini tercih ediyorum. Bakın kutusunu mutusunu da düşürdü yere. Evet, neyse bu videoluk bizden bu kadar. Çok da terledim. Şöyle bakın. Çekeyim, bayağı bir terledim. Eğer beni izlemeyi seviyorsanız, Misha'yı, Hüsrev'i izlemeyi seviyorsanız videoya bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan Volipet yazıp aratıp Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aşağıda da linki var. Oradan da Instagram'a gelebilirsiniz. Aynı şekilde Hüsrev'in, Misha'nın, benim fotoğraflarımı, videolarımızı paylaşıyorum. O zaman arkadaşlar bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.